Bu mahalleye taşındım taşınalı bende bir kulak çınlaması başladı. Neyse. Şimdi siz bu Yiğit Efe ile baş başa görüşeceksiniz ya. Kavga falan etmeyeceksiniz değil mi?
Bu seni ilgilendirmez. Biz kendi sorunlarımızı kendi yöntemlerimizle çözeriz.
Yiğit Efe etrafta bayağı bir duyulmaya başladı. Sorunu küçükken halledeceksin.
Tamam neyse canım. Aranızda ne olup bittiğiyle ilgilenmiyorum küçük adamlar. Bana Yiğit Efe'nin bilekliği lazım sadece.
Lazımsa alırsın. Herkes kendi sorununu kendisi çözecek.
Allah Allah. Öyle mi? Boy 1 metre ama dil pabuç kadar. Ama yakışıyor mu? Vallahi yakışıyor. <laughs> Pabuç dil herkese yakışmaz. O yüzden söyledim. Neyse ben mahalleye gideyim.
Şşt, baksana.
Hasbinallah. Ya sabır.
Şirket neden bir süpermarketçiyle çalışıyor? Onu da anlamadık ama neyse.
Yani ben bunu daha kaç sefer açıklayacağım acaba? Ben mahallede dikkat çekmemek için süpermarket açtım. Yüksek mühendisim ben.
Bir bilekliği alamamışsın ama hayırdır?
Şşt, tıt. Ha, sizi de aslanlar aslanlar diye bayağı şişirmişler ha. Bu ne? Ayıp. Büyüklerle böyle konuşulur mu canım? Alamadım değil. Almadım.
Neden?
Allah inan dedim doğru zamanı bekleyeyim. Bir dakika ya. Bundan size ne acaba? Bana bakın. Şirkete bu konu hakkında bilgi verme yetkiniz yok. Ben sizden kıdemliyim ona göre. Ben buraya öyle kolay gelmedim. Neliklerle he, tırnaklarımla kazıya kazıya. Daha dün gelmişler, bugün bana burada neler söylüyorlar.
İyi, bir şey demedik.
Hadi uza.
Allah Allah, deli gibi bir şey çıktı bunlar ya.
O zaman liderimiz Yiğit Efe.
Evet, gayet de çok demokratik bir seçim oldu. Sen git bir bak bakalım aslanlar ne istiyorlarmış.
Sadece konuşacaksın Yiğit Efe, tamam mı?
İş uzarsa Selim Hoca ile konuşmamız gerek. Biz şiddete karşı olmalıyız.
Kavga varsa ben seninleyim Yiğit Efe. Uzak doğu sporlarına ilgim var. Açılın açılın. Aa, ça, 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 ça. Os.
Dövüşmek için gitmiyorum. Yani dertleri neymiş anlayacağım sadece.
Ben de seninle geleceğim.
Hiç tavsiye etmem Zeynep. Aslanlar biraz bela tipler. Bizim göbek adımız tehlike yazmış.
Ya Selim Hoca'ya haber versek mi arkadaşlar?
Şimdilik gerek yok. Kavga etmeyeceğiz. Ama istersen Bilgin de benimle gelsin Zeynep.
Olmaz. Onlar benim arabamı kırdı. Onların nedenini ben soracağım.
Sizin ne derdiniz var? Anlat bakalım.
Ne yapacaksın? Çözeceksin mi?
Evet. Belli ki siz çözemiyorsunuz. Belki bir yardımımız dokunur dedik.